Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Bugün İkizler Burcu için bir tarot açılımı yapacağım. Sadece İkizler Burcu'na özel bir video olacak arkadaşlar. İki destemi birlikte kullanacağım. İkisi için de niyetlenmenizi, ikisine de sorularınızı sormanızı istiyorum. İki deste kullanmamın sebebi size daha ayrıntılı şeyler söyleyebilmek arkadaşlar. Şimdi öncelikle şu kartımdan seçelim destemizden. Şöyle ben karıştırıyorum. Siz de merak ettiğiniz şeyleri mutlaka evrene sorun arkadaşlar. İkinci destemi daha sonra açalım ki karışıklık olmasın. Şu şekilde. Gerçi Koç burcunu da birlikte açmıştım ama şimdi haksızlık olmasın. Bütün burçları aynı şekilde açayım. Siz eğer karışıklık olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda yazarsınız. Yani bir burç için ne yaptıysam diğerlerine de onu yapmak istiyorum ki hani aklınız onda kalmasın diye. Hemen kartlarım da fırladı zaten. Demek ki gerçekten size anlatmak istedikleri şeyler var. Şöyle seçiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle biraz yakın geçmişinize bakalım. Ne gibi hatalar yapılmış, ne gibi doğru şeyler yapılmış, güzel şeyler, kötü şeyler. Her şeyi bir ayrıntılı şekilde bakalım nasıl bir geçmiş var yakın geçmiş olarak. Şimdi arkadaşlar öncelikle söyleyeceğim şey, yakın geçmişinizde ilişki anlamında eğer size bir şey söyleyeceksem bu birisine karşı ilk öncelikle ondan hoşlandığınızı belli etmişsiniz. Ardından o kişi size dönüş yaptığında hani istemiyorum yan cebime koy gibi bir modunuz olmuş. Bu şekilde davranmışsınız. Sadece şu an onu söyleyeceğim bu kartı açmamla birlikte, şunlarla birlikte de çeşitlendireceğim. Şunu da söyleyeyim, maddi anlamda gerçekten çok güzel deneyimler kazanmışsınız. İş hayatınızla alakalı gelişmelerin olduğunu görüyorum. Kazandığınız paranın daha bereketli olacağını görüyorum. Çalışmıyorsanız iş hayatınıza başlayacağınızı görüyorum. Sevgiliniz varsa arkadaşlar bu ciddi bir ilişkiye gidebilir. Yani daha ciddileşebilirsiniz, ciddileştirebilirsiniz ilişkiyi. Ya da evliyseniz eşinizle birlikte yeni bir karar alabilirsiniz. Ancak söyleyeceğim en önemli şeylerden bir tanesi şu ki ilişki için söylüyorum şu an, kariyer ya da sağlık ya da sosyal hayat için söylemiyorum.
İlişki için baktığımızda ilişkideki yani iki tarafında aynı düşüncelerde ya da yapıda olmadığını söyleyebiliriz. Yani örneğin mesela bir tartışma çıktığı zaman hep bir taraf alttan alıyor, diğer taraf alttan almıyor. Bu durum hep böyle olduğu için bazen sıkıntılar yaşanabiliyor. Bir taraf çok fazla trip atıyor, diğer taraf hep uğraşıyor hani ilişkimiz daha iyi gitsin ya da sevgisini göstermeye çalışıyor. Yüksek ihtimalle bu arkadaşlar erkek olan taraf, kadın olan taraf biraz daha şey yani daha nazlı olduğunu görüyorum. Bu ilişkiniz için çok da iyi bir şey değil arkadaşlar. Her şey dozunda bırakılmalı. Benim tavsiyem bu, gördüğüm kadarıyla yakındaki ilişki geçmişinizle alakalı bunu söyleyebilirim. İlişkiniz yoksa da arkadaşlar flört etme gibi ya da birisiyle böyle bir konuşma gibi bir durum yaşanmış olabilir. Hala da o kişiyle konuşuyor olabilirsiniz. Çünkü kısmet gelmiş elinize. Ancak siz hani değerlendirsem mi değerlendirmesem mi gibi bir düşüncede olmuşsunuz. Kesin bir karar verememişsiniz yakın geçmişte. Şöyle bakalım. Kartım da ters geldi. Birazcık yorgun olduğunuzu görüyorum. Özellikle maddi anlamda, şu an hani dedim ya maddi anlamda paranız daha bereketli hale geldi diye. Paranız daha bereketli hale geldi ama bunun sebebi arkadaşlar sizin belki harcama şeklinizi değiştirmeniz ya da biraz daha kısıtlı harcama yapmanız bundan kaynaklı olabilir. Ya da ufak bir maaşınızda artış yaşanmış olabilir ya da herhangi bir yerden para gelmiş olabilir. Ama bu sizi ciddi anlamda hani uzun süreli rahatlatmadı. Anlık bir rahatlamaydı. Ve yine hani düşünceli olduğunuzu görüyorum. Özellikle maddi yönetim konusunda birazcık sıkıntı çektiğinizi yakın geçmişte. Şöyle bakıyorum. Aynı zamanda işinizden ayrılmış bile olabilirsiniz arkadaşlar. Ciddi anlamda bir sıkıntı görüyorum maddi anlamda ve kariyer anlamında. Hadi maddi anlamda bir noktada hani kendinizi idare edebilecek gücünüz olduğunu görüyorum. Ancak kariyer anlamında baktığımda gerçekten yani bence işten çıktınız, hiç uzatmadan söyleyeceğim. Ya çıktınız ya çıkma noktasına geldiniz. O derece kötü bir şey oldu iş yerinde arkadaşlar. Ciddi anlamda kariyer anlamında kötü bir zaman geçirdiğinizi görüyorum. Şöyle kartlarımı şuraya da açmak istiyorum. İki kart denk geldi. Bakın hep kartlar farklı farklı denk geliyor. Geçen hangi burçtaydı ya? Bir açılım yapıyordum. Kartlar öyle bir fırladı ki yani öyle mesajlar verdi ki ve yorumlarda diyorlar hani gerçekten hani buna ihtiyacımız vardı, doğruydu falan filan diye. Ben de gerçekten çok şaşırdım. Tabii ki tarota inancım sonsuz ama böyle olduğu zaman da sanki böyle bir mucize gibi geliyor bana ki zaten bence tarot bir mucize. Bize gösterdiği yollar falan filan. Neyse ben hiç bölmeden <laughs> falıma devam ediyorum. Çok konuştum. Umarım arkadaşlar rahatsız olmamışsınızdır.
Şimdi şu anki durumunuza baktığımızda özellikle etrafınızdaki insanların sizi desteklediğini görüyorum. Geçmişe nazaran şu an bir çaba sarf ettiğinizi görüyorum. Yani bu hani işten ayrılmanızla veya işteki size verilen zararla alakalı toparlanma süreci olabilir arkadaşlar. İlişki anlamında bir sıkıntı yok şu an için. Geçmişte yaşadığınız sıkıntıları söyledim. Ama şu an için baktığımızda ilişki anlamında gayet güzel olduğunu görüyorum. Eşinizle, sevgilinizle, nişanlınızla aranızın çok güzel olduğunu ve çok mutlu olduğunuzu söyleyebilirim. İlişkiniz yoksa da arkadaşlar ilişkiniz çok yakında olacak ve siz de çok mutlu olacaksınız. Gerçekten ilişki anlamında artık işleri düzelttiniz ve bir sıkıntı kalmadı. Hemen şöyle kariyerle alakalı birkaç bir şey daha söylemek istiyorum kartlara bakarak. Şu anki yerinizde çok fazla güvenli değilsiniz. Yani işten hani dedim ya daha önce henüz çıkmadıysanız bile çıkabilirsiniz. Gerçekten hani yakın gibi görünüyor çünkü. Gördüğüm kadarıyla birazcık arkadaşlarınızdan vesaire destek almanız gerekli. Onlara tamamen bel bağlamayın tabii ki ama o insanlarla birlikte aranızı iyi tuttuğunuzda işinizdeki, kariyerinizdeki noktada daha sağlam duracağınızı, kendinizi o noktaya daha sağlam bağlayacağınızı veya bağladığınızı size söyleyebilirim. Arkadaşlar burada görüyor musunuz? Ay neden ışığı açmamışım? O kadar video çektim şimdi. Neyse eğer vallahi söyleyin beğenmezseniz bir daha çekeceğim İkizler Burcu'na. Burada hani şu an işinizle alakalı tam olarak iyi bir noktada değilsiniz. Yani her an işinizi kaybedebilirsiniz ya da bir kayıp yaşayabilirsiniz. Ya da belki yani iş yerindeki arkadaşlarınızdan böyle bir sıkıntı olabilir ya da patronunuza. Herhangi bir şey işle alakalı yani şu an sağlam değil yeriniz ama etrafınızdaki, iş yerindeki etrafınızdaki daha doğrusu insanlarla aranızı iyi tuttuğunuzda işinizi biraz daha sağlam alacağınızı görüyorum. Özellikle iş yerindeki çevre ilişkilerinize çok dikkat etmenizi öneriyorum. Çünkü şu an sizin işle alakalı yaşayacağınız kaybın sebebi işi eksik yapmanız ya da işe önem vermemeniz değil, çevrenizdekilerle aranızın iyi olmaması ya da işte hani belki onların saygı anlayışı farklı, sizinki farklı. Bundan kaynaklı aranızda sürtüşme olabilir. Ona dikkat etmenizi size tavsiye ediyorum. Bunun sonucunda gerçekten etrafınızdaki insanlarla aranızı daha iyi tuttuğunuzda ne gibi güzel şeylerin olacağını gözle görülür şekilde anlayacaksınız hemen ilk haftalardan. Ki zaten o zaman kesinlikle fark edeceksiniz. Hani durduk yere böyle bir tavsiye asla vermiyorum. Gerçekten buna dikkat ederseniz güzel olacak yani. Yakın gelecek için bakalım bir de sizi neler bekliyor önümüzdeki bir hafta için. Bol bol kısmetiniz var arkadaşlar. Maddi anlamda gerçekten rahatlamaya gireceksiniz. Biraz sıkıntılı bir geçmiş yaşadınız ama önümüzdeki haftalar itibariyle maddi anlamda bir rahatlama söz konusu. Şöyle bakalım.
Yani aslında size şunu da söyleyeceğim. İş yerinizle alakalı hep yani kariyer bakmıyorum bu arada ama en çok kariyerle alakalı olay var. Hani aşk hayatınız güzel ve böyle gidiyor yani. Onun için daha fazla hani süslü cümleler isteyenler falan oluyor ama bilmiyorum yani ben size daha fazla yardımcı olabilmek için her şeyi net net açık açık söylüyorum. Ve kariyerle alakalı şunu söyleyeceğim. Yakın gelecekte gerçekten işinizi garantiye alacaksınız. Ve artık yani ben hiçbir şey söylememe gerek yok arkadaşlar. Ermiş kartı çıktı yani. Bunu tarot bakmayan bir insan bile bunun ne anlama geleceğini hissedebilmeli bence. Eğer 6. hissiniz birazcık olsun yüksekse yani. Gerçekten gayet güzel. Aynı zamanda kılıç kralı da çıktı ki bunlar yan yana çıktı. Demek ki gerçekten işinizle alakalı bir garanti söz konusu olacak. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen özellikle iş yerinizdeki arkadaşlarla birlikte çevrenize dikkat edin. Onlarla konuşmanıza, onların saygı anlayışı neyse o şekilde saygı gösterin. Bu hani sizi belki zorlayabilir, sizi sıkabilir ama arkadaşlar bu iş, bu kariyer, bu böyle olmak zorunda. O yüzden gerçekten gayet güzel günler sizi bekliyor. Verdiğim tavsiyelere uymanızı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım bir de. Şu zamana kadar hiç ilişkisi olmamış kişiler gerçekten birazcık umutsuz olduğunuzu görüyorum. Hatta burada az önce ilişkiniz olacak dediğimde bile inanmadığınızı görüyorum. Ancak arkadaşlar öyle bir şey denk gelecek ki hani hayatımın aşkını buldum diyeceksiniz. Şok olacaksınız. Gerçekten bir şaşkınlık içerisinde olacağınızı görüyorum. Ve gerçekten bu geçici bir aşk değil arkadaşlar. Uzun soluklu bir ilişki bekliyor sizi. Hani hiç sevgiliniz olmadıysa veya hani o aradığınız aşkı hiç bulamadıysanız ya da kavuşamadıysanız gerçekten karşınıza çok güzel bir fırsat geliyor. Umutsuzluğu kesmiş, ikizler, umutsuzluğu <laughs> kesmiş değil. Umudunu kesmiş ikizler burçları için söylüyorum bunu. Aşkla alakalı umudunu kesmiş olanlara. Gerçekten öyle bir aşk gelecek ki böyle şok olacaksınız ve gerçekten diyeceksiniz. Hani iyi ki geçmiş hayatımda olmamış. Hani demek ki bunu bekliyormuşum, bu kişiyi bekliyormuşum, bu benim ruh eşim diyeceksiniz. Gayet güzel, hayırlı bir kısmetiniz kapıda arkadaşlar. İşle alakalı düzelmeniz olacağını söyledim. Maddi anlamda sıkıntılarınızın yavaş yavaş gideceğini söyledim. Bu arada şey de söylemek istiyorum. Bir yolculuk söz konusu olabilir arkadaşlar. Size gerçekten çok iyi gelebilecek bir yolculuk. Gayet güzel görünüyor. Hatta birkaç yere yolculuk bile olabilir. Kafanızı dağıtmak istediğinizi görüyorum. Arkadaşlarınızla olacaksınız arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor. Maddi rahatlığın gelmesiyle de bu planı gerçekleştireceğinizi size söyleyebilirim arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Biraz çok konuştum bu videoda. Niye böyle oldu anlamadım. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Ve arkadaşlar niye böyle anlamadım. Enerjim mi böyle düzensiz bir şekilde oldu?
Eğer beğenmediyseniz söyleyin arkadaşlar. Yarın tekrar İkizler Burcu için tarot açılımı atacağım. Gerçekten söyleyin beğenmediyseniz ya da yorumlarda yazın. Hani şurayı anlamadım deyin. Ben orayı size tekrardan kart açıp yorumlarda yazarım. Hani şöyle şöyle olacak falan diye. Yani umarım yardımcı olabilmişimdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir de videoyu beğenip kanala abone olursanız da çok mutlu olurum. Ve kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.